Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalımıza gelip sorularımızı çözüp sınavı kazanan arkadaşlarımızı direksiyon sınavına gönderdik ve şimdi de yeni gelen ve hala sorularımızı çözmeye devam eden, sınavı yakın olan arkadaşlarımız için hazırladığımız sorulara. Arkadaşlarım bu sorular ehliyet sınavına birebir çıkma ihtimali yüksek olan sorular, haberiniz olsun. Kanalımdaki diğer sorular da aynı şekilde ne kadar çok çözerseniz birebir o kadar çok soru yakalarsınız. Bu yüzden kanalımdaki soruları mutlaka çözün ve sizlerin sınav tarihine kadar yayınladığım, attığım soruları da mutlaka çözün arkadaşlarım. Sınavda başarılı olursunuz. Şimdi ben soruları okuyacağım. Siz cevaplarını bulmaya çalışın. Yorum bölümüne kaç yanlış yaptığınızı yazın. Sizi bir değerlendirelim. Hazırsanız hadi başlayalım. Arkadaşlarım soruları okurken hangi sorular ehliyet sınavında daha çok çıkar onları size göstereceğim ve denk geldikçe de e, farklı şekilde nasıl sorarlar ondan da bahsedeceğim. Telefondan izleyenler telefonlarını tam ekran yapsınlar. Başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi motor ömrünü etkileyen en önemli faktördür? Alaşımlı jant, motor yağı kalitesi, doğru yapılmış far ayarı, delinmiş egzoz susturucusu. Arkadaşlarım doğru olan şıkkımız Bursa şıkkı, motor yağı kalitesi olacaktır ve ikinci sorumuzdayız. İkinci sorumuz ehliyet sınavında çok çıkan sorulardan bir tanesi, yıldızlı bir soru. Su soğutmalı motorun soğutma sisteminde aşağıdakilerden hangisi kullanılır? Benzin, motorin, antifriz, asitli su. Doğru olan şıkkımız Ceyhan şıkkı, antifriz olacaktır. Dediğim gibi ehliyet sınavında çokça sorulur. Üçteyiz. Yangın söndürme cihazı aracın neresinde bulunmalıdır? Bu da ehliyet sınavında çokça sorulur arkadaşlar. Sürücünün hemen yanında, arka camın önünde, torpido gözünde, arka bagajda. Doğru olan şıkkımız A şıkkı olacak. Sürücünün hemen yanında bulundurulur. Dörtteyiz. Motora yağ nereden konulur? Hadi bakalım bu soru bilebilecek misiniz? Karter tapasından, radyatör kapağından, yağ çubuğu deliğinden, supap külbütör kapağından. Doğru olan şıkkımız Denizli olacak değil mi? Supap külbütör kapağından motora yağ konulur arkadaşlar. Beşteyiz. Beşinci sorumuz ehliyet sınavında çokça çıkar. Marş motoru aşağıdaki parçalardan hangisine hareket iletir? Volan dişlisine, diferansiyele, amortisöre, fan motoruna. Doğru olan şıkkımız A şıkkı, volan dişlisine iletir arkadaşlarım. Altıdayız.
Altıncı sorumuz biraz uzun ama dikkatli okuyalım. Uzun sorulardan korkmayalım. Verilen araçların görev hali durumunda birbirleriyle karşılaşmalarında geçiş üstünlüğü ile kavşaklarda ilk geçiş hakkı sıralaması nasıl olmalıdır? Arkadaşlarım bu, bu soru gibi geçiş hakkı soruları ehliyet sınavında çıkar, sıralama soruları çıkar, haberiniz olsun. Birincisi itfaiye araçları, iki organ ve doku nakil araçları, üç afet ve acil durum hallerinde afet ve acil durum hizmetlerinde görevli bulunan araçlar, dört sanık veya suçluları takip eden veya genel güvenlik ve asayiş için olay yerine giden zabıta araçları. Sıralama sorusuydu. Şıklarımız bir, iki, üç, dört, bir, iki, dört, üç, iki, bir, dört, üç, iki, üç, bir, dört. Arkadaşlarım sıralamamız iki, bir, dört, üç olacaktır. Yani hangi şıkkımız bize veriyor? Ceyhan şıkkı iki, bir, dört, üç olacaktır. yedideyiz. Motorlu bisiklet, motosiklet ve sürücüleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin yapılması yasaktır? Yasak olanı bulacağız. Sürücü arkasında yeterli oturma yeri olsa bile bir kişiden fazlasının taşınması, gidiş yönüne göre yolun en sağından seyredilmesi, tehlikeli madde taşıyan araçların geçilmesi, geçme yaparken sinyal verilmesi. Arkadaşlarım A şıkkı olacaktır. Sürücü arkasında yeterli oturma yeri olsa bile bir kişiden fazlasının taşınması yasaktır. sekizdeyiz. Aşağıdakilerden hangisi süspansiyon sisteminde yer alır? Yıldızlı bir soru diyelim bu sorumuza. Ehliyet sınavında çokça sorulur. Şaft, debriyaj, amortisör, diferansiyel. Doğru olan şıkkımız nedir arkadaşlar? Ceyhan'dır. Amortisör olacaktır. Dediğim gibi videonun sonunda kaç yanlış yaptığınızı mutlaka yazın. Ve sınavdan geçmek için de yeni yayınladı, yeni yayınlayacağım soruları sakın ama sakın kaçırmayın arkadaşlar. Önemli sorular olacak. Aşağıdakilerden hangisi sürücüleri yayalara karşı uyaran işarettir? Dikkatli bir şekilde bakalım. Arkadaşlarım Ceyhan şıkkı sürücüleri yayalara karşı uyaran işarettir. Ondayız. Şekilde bir numaralı araç altmış kilometre saat hızla seyrederken önündeki araca en fazla kaç metre yaklaşabilir? Şıklarımız yirmi, otuz, kırk, elli.
Arkadaşlarım Bursa şıkkı otuz olacaktır. on birdeyiz. Sürücülerin trafik içindeki davranışlarının sonuçlarını düşünerek hareket etmesi hali, trafikte hangi temel değere sahip olunduğunu gösterir? Kabalık, hırçınlık, bencillik, sorumluluk. Doğru olan şıkkımız Denizli, sorumluluk olacaktır. Ve on ikideyiz. Aşağıdakilerden hangisi trafiğin çevreye verdiği zararları önlemeye yönelik davranışlardandır? Çevreye verdiği zararlar arkadaşlar bu tarz sorular gelir, haberiniz olsun. Temiz olmayan yakıt kullanılması, kimyasal maddelerin ambalajlanarak taşınması, hususi araçların kullanılmasına gayret edilmesi, araç motorunun duraklama ve park etme sırasında çalışması. Hangisi trafiğin çevreye verdiği zararları önlemeye yönelik davranışlardır? Hangisi arkadaşlarım? Bursa şıkkı değil mi? Kimyasal maddelerin ambalajlanarak taşınması olacaktır. Bu arada arkadaşlar sınava girmeden önce şokun belirtilerini, komanın belirtilerini mutlaka öğrenin. E, atar damar, toplar damar e, kanamalarının nedir? E, bunları tek tek öğrenin. Yani damarlarla alakalı sorular gelebilir. Bunları mutlaka öğrenin. Heimlich manevrasını öğrenin. E, Rentek manevrasını öğrenin. Aklıma geldikçe söyleyeceğim. Yetişkinlere yapılan dış kalp masajı uygulamasıyla ilgili olarak verilenlerden hangisi doğrudur? Ellerin parmakları göğüs kafesiyle temas ettirilmeden, dirsekler bükülmeden ve göğüs kemiği üzerine vücuda dik olacak şekilde tutulması. Göğüs kemiğinin alt ve üst ucunun tespit edilerek üst yarısına orta ve yüzük parmağının dik olarak yerleştirilmesi. Uygulama hızının dakikada otuz bası olacak şekilde ayarlanması. Göğüs kemiği üç santim aşağı inecek şekilde bası, yap-, bası uygulanması. Doğru olan şıkkımız A şıkkı olacaktır. Ellerin parmakları göğüs kafesiyle temas ettirilmeden, dirsekler bükülmeden ve göğüs kemiği üzerine vücuda dik olacak şekilde tutulması doğrudur arkadaşlar. on dördüncü sorumuzdayız. on dördüncü soru ehliyet sınavında çokça sorulur. Şekildeki kontrolsüz kavşakta ilk geçiş hakkını hangi araç kullanmalıdır? İlk geçiş hakkını hangi araç kullanmalıdır? Ee, bunu sıralama olarak da sorabilirler. Şimdi ilk geçiş hakkını hangi araç kullanmalı? Traktör, otomobil, kamyonet, motosiklet. Arkadaşlarım, e, kamyonet olacaktır. Yani Ceyhan şıkkı diyoruz. on beşte sorumuzu biraz büyütelim. Aşağıdakilerden hangisi araçların tescil işlemlerini yaparak belge ve plakalarını vermekle görevlidir? Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Karayolları Genel Müdürlüğü.
Arkadaşlarım doğru olan şıkkımız Ceyhan olacak. Emniyet Genel Müdürlüğü. on altıdayız. Birbiri üzerinde hareket eden motor parçalarının doğrudan doğruya temas etmelerini önleyerek aşınmadan uzun süre ve verimli çalışmasını sağlayan sistem aşağıdakilerden hangisidir? Şarj sistemi, yağlama sistemi, marş sistemi, ateşleme sistemi. Arkadaşlarım Bursa yağlama sistemi olacaktır. on yedinci soru ehliyet sınavında çokça sorulur. Benzinli motorlarda aşağıdakilerden hangisinin tırnakları arasında oluşan kıvılcımla silindir içerisindeki yanma olayı başlatılmış olur? Buji, flaşör, distribütör, kontak anahtarı. Hangisidir arkadaşlarım? Tabii ki A şıkkıdır değil mi? Buji olacaktır. Videoyu yarıda kesmeyelim arkadaşlar, önemli. Bu sorular önemli. Yayınlayacaklarım önemli. Resimde görülen manevra hangi amaçla uygulanır? Dikkatli bir şekilde bakın arkadaşlar. Hangi amaçla kullanılıyor? Hadi şıklarımıza bakalım. Kanamanın durdurulması için, dolaşımın değerlendirilmesi için, kemik kırıkların tespit edilmesi için, yabancı cisim tıkanmalarında solunum yolunu açmak için. Arkadaşlarım denizde olacak yabancı cisim tıkanmalarında solunum yolunu açmak için biraz önce ben ne demiştim? Rentek manevrasını öğrenin, Heimlich manevrasını öğrenin demiştim. Bu tarz sorular gelebilir demiştim. Şekildeki kavşakta ileriye yeşil, bakın ileriye yeşil, sola kırmızı ve sağa yeşil oklu ışık yanmaktadır. İleriye yeşil yanıyor, sola kırmızı, sağda yeşil oklu ışık yanmaktadır diyor. Buna göre hangi numaralı şeritteki araçlar yollarına devam edebilir? Dikkatli bir şekilde bakalım. Gerekirse şöyle biraz büyüteyim sizin için. Şıklarımız yalnız iki, bir ve iki, bir ve üç, iki ve üç. Arkadaşlarım doğru olan şıkkımız iki ve üç olacaktır. Yani hangisi oluyor? Denizli şıkkı iki ve üç olacaktır. Diğer sorumuzdayız. yirmideyiz. Kimyasal madde yanıklarında yapılacak ilk yardım uygulaması aşağıdakilerden hangisidir? Ee, bu soruda ehliyet sınavında çokça sorulur. Bol su ile yıkamak, yara merhemi sürmek, kuru sargı beziyle kapatmak, oksi-, oksijenli su ile yıkayıp sarmak.
A şıkkı olacaktır. Bol su ile yıkamak arkadaşlarım. yirmi birdeyiz. yirmi beş tane soru çözeceğiz. Yani bitti, az kaldı. Biraz daha sabredelim. Belediyeler aşağıdakilerden hangisini yapmakla görevli değildir? Çok güzel bir soru. Bu sorumuzun başına hatta iki yıldız bile ekleyebiliriz. Sorumlu olduğu yollarda yer işaretlemeleri yapmak, karayollarındaki işaretleme standartlarını tespit etmek, çocuklar için trafik eğitim tesisleri yapmak veya yaptırmak, sorumlu olduğu yollarda gerekli görülen yerlere trafik levhaları koymak. Belediyeler hangisini yapmakla görevli değildir arkadaşlar? Bursa şıkkı değil mi? Karayollarındaki işaretleme standartlarını tespit etmek belediyelerin görevleri değildir. yirmi ikideyiz. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi tali yolda bulunur? Tali yol ehliyet sınavında çıkabilir arkadaşlar. Hangisi diyor? Tali yolda bulunur. Hadi bakalım dikkatli bir şekilde. Arkadaşlarım Ceyhan şıkkı tali yolda bulunur. Diğer sorumuzdayız. Sola dönüş yapacak olan sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Dar bir kaviste dönmesi, döneceği yönü önceden işaretle bildirmesi, dönüşünü tamamladıktan sonra hızına uygun şeride girmesi, kurallara uygun olarak karşıya geçen yayalara ilk geçiş hakkını vermesi. Yanlış olanı bulacağız. Yanlış olan A şıkkı olacaktır. Dar bir kavisle dönmesi. Bu arada arkadaşlar e, sınavda sağa dönüşleri, sola dönüşleri, e, işte e, dar mı dönülür, geniş mi dönülür, bu şekilde sorular gelebilir. Bunları da öğrenin. Aklıma geldikçe söylüyorum. Bir motorlu araçtan yukarıda verilen kriterleri hangi durumda gerçekleştirmesi beklenir? Güvenli, ekonomik ve sorunsuz bir sürüş, hava kirliliğinin azaltılmasına katkı sağlamak. Şıklarımıza bakalım. Sürekli olarak yüksek hızda kullanıldığında, kontrol ve bakımı doğru şekilde yapıldığında, çok ıslak ya da tozlu ortamda çalıştırıldığında, üretim amacına uygun olarak kullanılmadığında. Arkadaşlarım doğru olan şıkkımız Bursa olacaktır. Kontrol ve bakımı doğru şekilde yapıldığında dedik ve son, ve son sorumuzdayız. Hadi bakalım, bitti. Aracın lastiği kontrol edilirken yukarıdakilerden hangileri dikkate alınmalıdır? Basıncı, diş derinliği, hasarlı olup olmadığı. Şıklarımız yalnız bir, bir ve iki, iki ve üç, bir, iki ve üç.
Arkadaşlarım Denizli şıkkı bir, iki ve üç olacaktır. Sizlerle birlikte yirmi beş tane soru çözdük. Kaç yanlışın olduğunuzu e, yorum bölümüne mutlaka yazın arkadaşlarım. Takipte kalın. Önemli sorular paylaşacağım ve kanalımdaki diğer soruları da mutlaka çözün. Sağlıkla kalın, başarılı kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.